Alo.
Efendim, efendim.
İyi akşamlar Sayın Vekilim.
İyi akşamlar.
Tabii böyle durumlarda nasılsınız sorusu hep adettendir derler.
Evet,
Nasılsınız diye soruluyor ister istemez ama malumunuz, evet, herkes de son dönemde en çok söyledikleri bu.
evet, evet. Türkiye gibiyiz.
Sayın Vekilim, siz de biraz depremi değerlendirir misiniz? Neler yaşadınız, neler gördünüz?
Size öncelikle iyi akşamlar dileyim bizleri izleyenlere, sizlere iyi yayınlar dileyim.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki Türkiye'nin tamamı çok büyük acı çekiyor. Hepimiz o acıyı paylaşıyoruz. Sağcısı, solcusu, A partili, B partili, C partili. Biz deprem olduktan sonra genel başkanımızın talimatıyla beraber 94 milletvekili arkadaşımız sahaya indik.
Hı hı.
Gruplara ayrıldık. İşte bir dönem biri geliyor, 3-4 gün sonra tekrar arkadaşlarımız gidiyor. Ben de geçen hafta gittim. Geçen hafta işte Maraş Göksu'na gittim.
Hı hı.
2 tane, 3 tane ilçesini gezdim, dolaştım. Yani orayı görünce anlatılanlarla görülen çok farklı. Yani hani de Allah kimseye vermesin, Allah kimseye o acıları yaşatmasın. Bir defa o bölgede depremin acısı bir taraftan, soğuk bir taraftan, eksi 17 derecede, eksi 18 derecede insanlar mücadele ediyorlar. Orada sağ olsun kurtarma ekiplerimiz var, belediyelerimiz var, devletin görevlileri var.
Hı hı.
Geç kaldı devlet ama şu an orada varlar, çalışmaya devam ediyorlar. Geç kalmasının getirdiği dezavantajlar da oldu tabii. Kurtarma ekiplerinin oralara geç ulaşması, kurtarmayla ilgili malzemelerin geç ulaşması bir takım sıkıntılar yarattı. Şimdi resmi yapılan açıklamalarda 40 binin üzerinde diyor ama ben onun çok daha can kaybının çok daha fazla olduğu kanaatindeyim. Oraya gidince gördüm.
Hı hı.
Mesela size bir köye gittik. Göksu'nun bir köyüne. 20 hane kalmış, 100-120 hanelik yerde.
Evet, şu an televizyonda izleyebiliyorsanız biz de şu an veriyoruz biz onu yayına zaten görüntülerinizi de.
Ben televizyonda izleyemiyorum.
Hı hı.
Yani felaket durumda oralar. Ama bu Türk milleti her şeyin üstesinden gelmiştir. Yine de gelecektir. Orada hiçbir şüphe yok. Bu dönemin bize yeniden öğrettiği, başımıza zor şartlarda, olaylarda hep beraber nasıl dayanışacağımızı da gösterdik.
Hı hı.
Bu da Türk milletinin birliğe ve beraberliğe verdiği değeri de aynı zamanda gösterdi. Ama bizlerin de bundan artık ders almamız lazım.
Yani ağlamak, sızlamak yerine bundan ders alıp önümüzde neler yapabiliriz tartışmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi burada hükümetin de bundan çok ciddi ders alması lazım. Yani Cumhurbaşkanı bugün açmış ağzını, yummuş gözünü. Ben hiç yakıştıramadım bir Cumhurbaşkanı'na söyledikleri lafları.
Hı hı.
Yani onun yerine ya şurada hata yaptık demesi lazım. Mesela örnek verelim. Şimdi bu AK Parti'nin 3 tane övündüğü şeyler vardı. Diyordu ki yollar yaptık. Çöktü. Havalanı yaptık diyordu. İnilmez hale geldi. Hastaneler yaptık diyordu. Hastanelerdeki hastalar dışarıya boşaltılıyor.
Hı hı.
Yani nerede hata yap hükümetin, bir cumhurbaşkanının?
Hı hı.
Şimdi artık bunlardan ders almamız lazım. Birbirimize küfrederek, birbirimizi suçlayarak, hele hele iktidarda 20 yıl olan bir siyasi partinin muhalefeti suçlayarak, başkalarını suçlayarak suç bastırması doğru değil. Oturacak, şapkasını önüne çıkaracak, diyecek ki ben nerede hata yaptım? Şimdi siz bir devlet nasıl vardır? Devlet kurumlarıyla vardır, kurallarıyla vardır. Şimdi siz kurumların içini boşaltırsanız, orada kurallar da yok sayarsanız, devletin geleceği sonuç bu.
Hı hı.
Yani maalesef bunları yaşadık. Ben gittim gördüm bu. Yani o acılar oraya giden arkadaşlarımız bilmiyor. Bizim diğer iki milletvekili arkadaşımız da Maraş'taydı. Karşılaşmadık ama Kayseri milletvekiliyle karşılaştım. Aynı acıları tabii ki onlar da yaşıyor. Yani hepimiz insanız. Ben hep söyledim, yine söylüyorum. Siyasi partiler birbirlerinin düşmanı değil, birbirlerinin rakibi. Muhalefetin görevi de, bazı arkadaşlar bunu yanlış anlıyor. Muhalefetin görevi iktidarın yanlışlarını ortaya koymak. Nerede yanlış yapıyorsa onları söylemek. Nevşehir yıllar sonra ilk defa bir muhalefet milletvekiline kavuştu, seçti, faydasını gördü, bunu herkes takdir ediyor.
Hı hı.
Şimdi iktidarın, muhalefetin bu eleştirilerinden ders çıkarması lazım. Düşünmesi lazım. Ya şimdi siz orada, ben gittim gördüm. Yani insanlarda çadır yetiştiremiyoruz. Bak şunu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Bizim hem belediyelerimizin hem devletin yapmış olduğu yardımla orada gıda sorunu ve içecek sorunu çözülmüş. Ama hala ciddi şekilde orada bir çadır sorunu var, bir yerleşme sorunu var. Bunları acilen çözmemiz lazım. İnanın burada Ankara'da, Nevşehir'de, Yozgat'ta, Kırşehir'de oturarak bunu anlayamıyoruz. Oraya gidip görüp yaşayanlar bunu çok daha iyi biliyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz Can Bey? Eksi 18 derecedesiniz.
Hı hı.
Eksi 18 derecede dışarıdasınız. Gideceğiniz bir yer yok. Biz milletvekili arkadaşlarımız için de gideceğimiz bir yer yok.
Arabanın içinde kalıyorsun. İşte bir çadır buluyorsan orada idare ediyorsun. İnsanların tuvaletini ihtiyacını giderecek yerler yok. Şimdi bunların hepsine bizim hazırlıklı olmamız lazım. Yani şunu bahane edemeyiz. Ya biz bilmiyorduk, 10 şehirde birden meydana geldi. Ya bilim adamları bize 2 yıl önceden bunu uyardılar. Hatırlıyorsunuz, hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet.
Yani burada bir yanlışlık yok. 2 yıl önce çok kısa bir zaman içerisinde bu bölgede depremin olacağını, 7 ve üstü olacağını bilim adamları söyledi. Bizim onun üzerine yapmamız gereken neydi? Konteyner yapacaktık bunu deprem önleyemeyeceğimize göre. Hadi binaları diyelim ki önleyemeyeceğiz, başımıza geldi diyeceğiz. Çadırları ayarlamamız lazımdı. Yani bunları hemen elimizde olsaydı oraya konteynerler yığardık, çadırlarımızı yığardık. İnsanların orada, Can Bey üzülerek söylüyorum, orada insanları sokakta köpeklerden başka inan kimseyi göremiyorsun. Kimse yok. Herkes şehrini terk etmiş. Mesela duyduğum bu kadar doğru bilmiyorum. Bizim Nevşehir'de 20 bin kişi gelmiş dediler. Doğru mu onu bilmiyorum. Siz gazeteci olarak daha iyi bilirsiniz.
Evet. 30, 26, 30 bin. 30 bin.
20, 30 bin.
Evet.
30 bin. Şimdi ben Perşembe günü geleceğim Nevşehir'e. Sadece buradaki depremzede arkadaşları görüp onlarla konuşup onların sorunlarını yerinde dinlemek için.
Hı hı.
Yani bizim artık hep beraber el ele vermemiz lazım. Ama birbirimize küfrederek değil, birbirimizi suçlayarak değil. Birbirimize nerede hata yaptık kardeşim de bu hatayı bir daha yapmayalım dememiz lazım. Gelin el ele verelim, buradaki sorunu çözelim dememiz lazım. Ben geçen basın açıklamasında da yazdım, sosyal medyada da paylaştım. Çok teşekkür ediyorum Nevşehir'deki iş adamlarıma, siz değerli gazeteci arkadaşlarıma, lokantacı arkadaşlarıma, bütün Nevşehir'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kucağını açtılar. Bir hafta bunları otellerinde kaldılar. Otellerinde sıcak yemekler verildi. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Yani ben şunu da suçlamıyorum. Hani bir insanın belli bir bütçesi vardır. İşte diyelim bir otel sahiplerinin de belli bütçesi vardır. Onu kaldırabilecek bütçesi vardır.
Hı hı.
Ama buna rağmen hiç kimse oradaki gelen arkadaşlarımızın kalbini kıracak bir davranış içerisinde bulunmadı. Beni arayanlar oldu. Gelenlere yardımcı oldum. Otel sahiplerinden aradılar, vekilim kapımız açık dediler, sağ olsunlar. Onlara yönlendirdim. Lokanta sahipleri aradılar, vekilim bir tanıdığınız olursa gönderin dediler, sağ olsunlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum yani Nevşehir halkına. Nevşehir milletvekili olmaktan her zaman gurur duyuyordum. Bir daha fazlasıyla gurur duyuyorum. Ama bunu da biz politikacıların özellikle kırıcı, yıkıcı değil, ya bir dakika düşünüyorum demesi lazım. Yani ben şimdi gittim gördüm orada. Gerçekten çadır sorunu var.
Ben bunu gördüm, söylemeyecek miyim peki? Yani bir de niye söylemeyeyim? Tam tersine senin etrafında yalakalar olabilir Sayın Cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Onlar sana gerçekleri söylememiş olabilir. Bir muhalefet milletvekilinin ya da muhalefet genel başkanının söylediği zaman bir dakika gelin bakayım benim yanıma. Kardeşim böyle böyle şeyler söyleniyor. Var mıdır yok mudur bana bir değerlendirin demesi lazım. Yani Cumhurbaşkanı 9 katlı aslan değil ki. Her şeyi göremez ki. Onun da verdiği bilgilere göre hareket ediyordur. Biliyorsun insan bir yere geldikten sonra etrafında yalakalar çoğalır.
Hı hı. Evet.
Beni görevden almasın diye yalan bilgiler de verilir. Onun yerine muhalefetin sesini dinlemesi lazım. Muhalefetin sesini duyması lazım.
Evet vekilim, peki bu televizyon yayını ile ilgili Abdullah Bey'le birazdan konuşacağız bu hususu ama sizin de görüşünüzü almak istiyoruz.
Buyurun.
Otelcilerle ilgili bir televizyonda biliyorsunuz yayın yapıldı.
Ya o konuyla ilgili ben bir açıklama yaptım. Sizler de yayınladınız bildiğim kadarıyla.
Evet, evet yayınladık ama bir görüşünüzü de bir daha söyler misiniz?
Ya çok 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 yani hiçbir kelimeyle ifade edilecek bir şey değil. Yani insanları sen iftira atıyorsun, direkt olarak suçluyorsun. Hele hele bir şehri zan altında bırakıyorsun. Yakışacak şey mi bu?
Hı hı.
Yani bir televizyoncu bir bilgilere ulaşır, o bilgileri doğrular, ondan sonra yayınlar, ondan sonra özür dilemek zorunda kaldı.
Yani ondan da Abdullah Bey burada Yunak Evleri Genel Müdürü.
Evet.
O da diyor ki çok tatmin edici olmadı diyor. Yani bir kırıcı oldu. Yani şöyle diyelim yardıma biraz daha kırdı yani değil mi? Yardım şeyini hevesini insanlarda.
Yok, biz düzelttik onu. Hepsini düzelttik.
Düzeldi mi? Hı hı.
Düzelttik. Hepsini düzelttik.
Ya bizim Nevşehir insanımız şeydir yani onları aşar. Onları aşar ama o yapılan adamın kendi ayıbı.
Hı hı.
Yani bir gazetecinin kamuoyunu aydınlatmaktır gazetecilerin görevi, basın yayının görevi, doğru bilgilerle aydınlatmaktır. Sen şimdi yanlış bilgi vererek bütün Nevşehir halkını, oradaki otelci kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı niye zan altında bırakıyorsun?
Peki.
Ama özür diledi. Yani halk da bunu biliyor çünkü yaşıyor, yardım edenin kendisi.
Evet, evet, evet. Peki.
Yani buna ben milletvekili olarak gereken tepkiyi gösterdim. Basın açıklaması da yaptım. Bizim yapacağımız tabii ki bu kadar sınırlı.
Hı hı. Tabii tabii. Peki vekilim her zaman böyle Nevşehir'in gerek sosyal medyada gerek şeyde çıkması böyle konularda özellikle böyle sıkıntılı şeylerde çıkması bir tevafuk mu yoksa gerçekten Nevşehir'de sanki böyle bir şey mi var? Yani susuzluk döneminden beri hep bir Nevşehir bu konularda ön plana çıkıyor. Gene böyle bir deprem oldu.
Ya şöyle tabii Nevşehir'in ön plana çıktığı onlar tali şeyler. Nevşehir'in ön plana çıktığı şeyler belli. Kapadokya.
Dünyanın turizmdeki en önemli değeri.
Hı hı.
Yani biz onlarla çıkıyoruz. Kaliteli hizmetlerimizle çıkıyoruz. Saygıdeğer, konuksever halkımızla çıkıyoruz. Arada da bunlar olacak tabii ki. Yani hayatın kendisinin içerisinde var bunlar. Yani her şey güzel gitmez değil mi? Hayatımızın hepsi biz için geçerli bu.
Tabii tabii. Tabii ki.
Yani Nevşehir halkının genel yapısı belli, hizmeti belli, dünyaya verdikleri belli, konukseverlikleri belli. Bu
Yani tabii esnafları bile burada insanları giydirdi. Hatta bizim ihtiyacımız yok diyen işte Hatay plakalı bir arabaya olmaz deyip yardımcı oldular sanayisinden.
biliyorum tabii ki. Biliyorum yani o Nevşehir halkının
Bilmem. Yollarda çay kahve diyor Abdullah Bey. Yollarda çay kahve ikramı, çorba
Çorba verdiler Avanos'ta.
ya beni bir yığın arayan oldu.
verme.
Yani vekilim çok teşekkür ediyoruz işte bu açıklamanızdan dolayı. Yani onlar da çok üzülmüşler.
Hı hı.
Yani bir taraftan yardım ediyorsun, insanlık yapıyorsun ama bir kişinin televizyonda konuşması Nevşehir halkını sadece üzer. O kadar. Yani o yardımseverliğinden de vazgeçmez, konukseverliğinden de vazgeçmez.
Evet, evet.
Şimdi isimlerini vermeyeyim. 3-5 kişi beni aradı bu depremzedelerden konuk bulmak için sıkıntımız var diye.
Hı hı.
İnanır mısınız? Mesela iki tanesi ben geldiğimde sana isimlerini de veririm. Dedi ki evim var, anahtarını vereyim ama sobalı dedi. Hiç kira falan istemiyorum dedi. Yani ne kadar onur duydum, gurur duydum.
Hı hı.
Yani onun için Nevşehir halkını <laughs> o tür şeyler üzmez. Sadece kırılmıştır o kadar.
Evet, vekilim var mı son olarak eklemek istediğiniz bir husus?
Şunu söyleyeyim son olarak. Artık birbirimize küfretme dönemini bırakalım. İllet zillet gibi birbirimize saçma sapan ifadelerle konuşmayı bırakalım. Bir cumhurbaşkanının bu Türkiye Cumhuriyeti'nin temsilcisi olduğu, bütün halkın cumhurbaşkanı olduğunu unutmaması gerektiğini düşünelim. Kendisini eleştirenlere küfretmesini ben şahsen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na hiç yakıştıramadığımı söylüyorum. Bizi dinle.
Küfür falan yok vekilim orada. Sen öyle şey yaptın da küfür falan yok orada. Olayı çok abartıyorsunuz.
Efendim?
Olayı abartıyorsunuz vekilim, küfür falan yok orada. Adamın burnuna kadar geldi, yalan yalan yalan.
Ya küfür dediği bak şöyle ahlaksız. Bak şöyle yalancılar, sahtekarlar, alçaklar.
Ya ben şu anda siyaset yapmak istemiyorum Cemil Şenoğlu.
Bu küfür değildir.
Yani çok siyaset yapıyorsunuz vekilim.
Peki bu küfür değil de nedir arkadaş ya?
Gerek yok, sonra gene konuşuruz.
Efendim?
Bak ben siyaset yapmak istemiyorum vekilim. Ben sizi dinliyorum.
Şöyle
%99 siyaset yapıyorsunuz şimdi.
şimdi yaptığım siyaset mi bu benim?
Ya ne zaman küfür etti Sayın Cumhurbaşkanımız?
Cumhurbaşkanını bugün izlemedin mi yaptığı konuşmayı?
Ya küfür etmedi ya adam burası kadar geldi artık.
Küfür dediğin ahlaksız demek, şerefsiz demek, adi demek küfür değil mi?
Yani bu nerede Sağ Akşener, Meral Akşener nerede? Kılıçdaroğlu nerede? Sağ Haber için devlet var. Siz neredesiniz şimdi?
Biz nerede miyiz?
Neredesin şimdi sen vekilim?
Ben cumartesi günü geldim.
Bak şimdi sahada devlet var. Devlet duruyor şimdi sahada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Soruyorsun, cevabını alacaksın kardeşim. Hiç sinirlenmene gerek yok bak.
Yani orada sen devamlı siyaset siyaset ayıp bir şey ya.
Tamam. Tamam vekilim.
Bak ben dikkat edersen hiç sinirlenmiyorum. Senin de sinirlenmene gerek yok.
Hı hı.
Biz medeni insanlarız.
Yok ben de sinirlenmiyorum da yani deprem konuşuyoruz, sen burada siyaset yapıyorsun.
Ben deprem konuşurken diyorum ki bizim eleştirilerimizi Cumhurbaşkanı da, hükümet de, bakanlar da ciddiye alsın. Bize küfretmek yerine.
Ya ne küfretmesi? Küfür falan yok sayın vekilim ya.
Peki ahlaksız, şerefsiz, adi demek küfür değil mi?
Üstüne kim alınıyorsa onlara söylüyor.
Üstüne kim alınıyorsa onlara söylüyor. O zaman ben de mi söyleyeyim aynı şeyi?
Yalan haber, asılsız haber. Ya şu deprem bile siyaset malzemesi oldu bu ülkede ya. Yazık günahtır ya.
Depremi siyaset malzemesi yapan yok sevgili kardeşim bak. Depremi siyaset malzemesi yapan yok. Biz baştan beri söyledik, yine söylüyoruz.
Ben şurada yani şu Türkiye'nin şu haline biz şurada acımız var, sancımız var. Yüreklerimiz ağlıyor.
Ne yapalım peki biz eksikleri gördüğümüz orada?
Kanımız akıyor. Daha halen siyaset, daha halen siyaset.
Peki çadır yoktur demeyin mi ben şimdi orada?
Ya o ayrı mevzu. Biz de söylüyoruz.
Ben onu söylüyorum işte.
Bir iki gün müdahale yapılamadı diyoruz. Serkoz eksikliği var, yollar kapandı, öyle oldu, böyle oldu ama daha halen siyaset, siyaset.
Onları söylüyorum, diyorum ki havaalanıyla övünüyorduk. Havalanla övünüyordun, havalanla uçaklar inemedi. Bu siyaset mi bunu söylemek?
Ya şuradan 100 kişiyi getir vekilim, havaalanı yıkılmış, havaalanı yolu beton dökmüşler oraya.
Yolları geçilemedi, yolları çatladı. Bunu söylemek mi siyaset? Para milyon dolarlarca para verip, dinlersen anlatacağım.
Hatay havalimanı beton, beton.
Milyon dolarlar para verip hastane yaptırıp ondan sonra da o hastaneyi boşalttırmak, söylemek, siyaset yapmak mı? Söylemeyecek miyiz biz bunu?
Ya beton dökülmüş havalimanına, beton parçalamış, hayatın üstünden geçmiş.
Bize halkımız, vatandaşımız oy verirken kardeşim sen AK Parti iktidarını alkışla diye mi oy verdin?
Ya şu zamanda acımız var, şeyimiz var halen daha.
Yani vatandaşın vergisinin ödendiği paraları hesabını sormayacak mıyız?
Yani insanlar bu tarz şeyler karnı tok şu anda. Gerek yok, biz acımızı paylaşalım.
Ne yapacağız peki? Alkışlayalım mı şimdi?
Ne yapabiliyorsak yapalım sayın vekilim. Ama küfür etti, o etti, bu etti, yanlış ifade kullanıyorsun.
Yapıyoruz işte diyorum ki sen neredesin diyorsun. Ben diyorum ki gittim orada 4 gün orada kaldım. Benim nöbet değiştirdik, arkadaşlarım gitti.
Ya
Perşembe günü gene geleceğim. Depremzedeleri görüşeceğim. Şimdi biz doğruları söylemeyeceğiz de ne yapacağız peki?
nerede şimdi Kılıçdaroğlu?
Efendim?
Nerede Kılıçdaroğlu şimdi? Devlet bak orada şu anda.
Yarın Kılıçdaroğlu tekrar gidiyor. İlk 3 gün içerisinde oradaydı Kılıçdaroğlu. İzlemiyor musun? İlk 3 gün kimse gidemezken ilk 3 gün Kılıçdaroğlu ilk 3 gün oradaydı.
Yani şu Allah'tan CHP iktidarına rast gelmedi şu şey de, yani yediyse millet orada açlıktan hastalıktan ölürdü.
Ben sana bir şey hatırlatayım. Bir şey hatırlatayım istersen. Madem siyaset yapmayalım diyorsun.
Siyaset yapmıyorum ben vekilim.
Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
Acımız var, acımızı yaşayalım. Bunları biz sonra konuşuruz.
Şu anki bakanlık yapan, o zamanki Yeni Şafak gazetesinde yazan, ismini şu an hatırlayamadım. Türk şu an Grup Başkan Vekilinin 99 yılında söylediklerini hatırlar mısın?
Ya vekilim bunları biz inşallah Allah nasip ederse.
Hatırlarsın, hatırlamıyorsan ben sana hatırlatayım. Orayı kadere bağlayamazsınız, Allah'ın takdiridir diyemezsiniz.
Daha bak dün deprem oldu gene. Bak dün deprem oldu gene.
Siz bu hale getirdiniz diye siyaset yapmıyor muydu peki?
Saat 8.30'da deprem oldu. 8 küsürde. 8'i 5 geçe. 13 saat, 13 saat 3 kişi çıkarmaya uğraştı. 13 saat. Orada kaç kişi biliyorsunuz değil mi? Sadece 3 kişiyi.
Neredekinden bahsediyorsun?
Hatay'dakinden.
Son olanı diyor. Son olanı diyor vekilim.
Hatay'dakine ilk giden bizim arkadaşlarımız. Devlet oraya gidemedi.
3 kişiyi orada çıkarmak için 13 saat uğraştı orada, 13 saat ekip.
Devlet oraya 3 gün sonra gitti.
Öyle kolay değil bu deprem, öyle yani normal siyaset yapılacak bir konu değil bu deprem.
Efendim?
Müteahhit de cezası alacak, kimse alacaksa alacak.
Diyorum ki 99 yılındaki konuştuklarınızı bir hatırlayın.
Ya bu Cumhurbaşkanlığı burasına kadar geldi artık Can Bey. Yalan haber, yalan haber.
Vekilim şöyle yapalım. Siz büroya geldiğinizde gene görüşelim. Böyle bir yayın yapalım.
Görüşürüm olur tabii ki. Ya ben şöyle, bak ben hiç dikkat edersen hiç sinirlenmiyorum. Niye sinirleneyim yani? Sinirlenecek bir şey yok. Doğru bildiklerimi söylüyorum.
Hı hı.
Diyor ki küfretmedi diyor. Ben diyorum ki Cumhurbaşkanı'nın bugün adiler, şerefsizler, alçaklar lafını Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na ben yakıştıramadım. Ha o yakıştırıyorsa onun sorunu bilemem.
Hı hı.
Öyle bir şey, öyle küfür edecek bir şey yok orada. Adamın burasına kadar geldi artık, burasına kadar.
<laughs> Sen oradakileri hiç gidip gördün mü sen orada 106, 180 tane 106 tane bir köyde insanlar ölmüş.
Ya deprem bile bir siyasi malzeme olur mu ya?
Hala çıkaramıyorlar, enkazın altındalar. Oradaki çocukların dramını bir görürsen o zaman anlarsın kimin boğazına kadar gelip gelmediğini.
Ya dünya şaşkınlıkla izliyor.
Benim orada çektiğim acıyı,
Dünya şaşırmış. Böyle bir afeti 11 ilde 600 kilometre alanda bir dünya şaşırmış.
benim orada çektiğim acıyı milletvekili arkadaşlarımızla bizim.
Hocam bir dakika. Devam edin vekilim.
Şimdi dünyadan bahsediyorsunuz. Başınıza bir iş gelse Avrupa'dan kaynaklandı. Depremden bir iş gelse işte Allah bize akıl vermiş, akıl, zeka vermiş. Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor. Bir kişi niye ölmüyor peki? Bunun cevabını sormayacak mıyız biz?
Ya son 20 seneye mi bağlayalım bunu biz? Türkiye Cumhuriyeti'nin son 20 senesine mi bağlayalım?
Kaç seneye bağlayacağız peki? Kaç seneye bağlayacağız peki?
Bu evler 20 senede mi yapıldı Türkiye'deki evler?
Tabii ki 2000 yılından sonra yapılan, 2002 yılından sonra yapılan %80'i. Peki hastaneleri ben mi yaptım, yıkılan hastaneleri?
Ya bu deprem, biraz önce telefonda Umut Bey'e bağlandı.
Yıkılan uçak pistlerinin inemediği havalanlarını ben mi yaptım?
Bu deprem diyor Gölcük depreminin 6 katı diyor.
Ne diyor?
6 katı gücü var diyor Gölcük depreminden diyor. Mühendis bağlandı biraz önce telefona.
Gölcük sana Japonya'dan örnek veriyorum. Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor, bir kişinin burnu kanamıyor. Kim sorumlu olacak bundan?
Ya tamam, bunlar konuşulur diyorum.
Yolları yapıyorsunuz, yolların nereden yapılacağını bilmiyorsunuz.
Bunlar yapılır.
Gitmediğin için bilmiyorsun. Gittin mi bilmiyorum. Şimdi sana da iftira atmayayım. Ben gittim gördüm. O yollar orada yapılmaz. Çatlamış yoldan geçemiyorsun.
Sayın Vekilim, ben Pazarcık'tan Adıyaman Besni o hatta kadar ben o yolu biliyorum.
Havalanına uçaklar inemiyor kardeşim.
O yol, o yol 4 yol, 4 şeritli yol.
Ya biliyorum diyorsun, ben gittim diyorum. Peki sana soruyorum. Hastane ne zaman yapıldı hastane?
Ya fay hattı geçtiyse
Hastaneye adamı hastaneden tahliye ediyorlar. Deprem olacak diye. Böyle bir şey var mı? Bunun hesabını sormayacak mıyız?
Evet vekilim, dinliyoruz şu an. Cemil Bey sakinleştirdik. Şu an.
Hayır, sakinleşmeyecek bir şey yok ki bunda. Yani ben soruyorum. Bir daha soruyorum Cemil Bey'e.
Ya şimdi vekilim yıkılan
Diyorum ki arkadaş, buradaki havalanları kimin döneminde yapıldı?
evlerin müteahhitiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun resmi var. Ben sana onu atayım istiyorsan bak.
Bir şey soruyorum.
Bak yıkılan evlerin müteahhitinin bak
Havalanları kimin döneminde yapıldı?
Bir dakika dur.
sayın.
Şöyle yapalım. Vekilim siz söyleyin. Ondan sonra Cemil Bey'e tekrar söz vereceğiz.
Ha, tabii cevap versin, ben saygı duyarım.
Hı hı.
Bak şöyle yapalım.
Ben de saygı duyuyorum sayın vekilim.
Sevgili kardeşim, ben sorayım, siz cevap verin. Teşekkür ederim. Soru 1. Oradaki çatlayan patlayan havalanı kimin döneminde yapıldı? Soru 2. Oradaki çatlayan patlayan geçilmez hale gelen yollar kimin döneminde yapıldı? Soru 3. Uçakların inemediği depremden sonra havalanı kimin döneminde yapıldı? Soru 4. Japonya'da 9 şiddetinde deprem olurken insanların burnu kanamazken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 7, 10'da 6'da aşağı yukarı, ben şimdi isimlerini de vermeyeyim, milletvekili AK Partili arkadaşlarla da konuştum. 100'ün üzerinde, 100 binin üzerinde ölü olacak. Şu an açıklanan 40 küsür bin. Peki bunların vebali, sorumluluğu 20 yılı iktidarı ülkeyi yönetenlerde değil de muhalefette mi? Buyur cevabını ver.
Veriyorum. Şimdi Hatay Havalimanı'nı oradaki videoda, resimlerde inşallah burada var. 3 metre 3 metre civarında beton dökülmüş. Asfalt değil orası normal. Birleşmiş yol. 3 metre kaymış. Yani şimdi bunu biz seninle beraber vekilim burada şey yapalım. Hatay Havalimanı eğer müteahhitleri, mühendisleri eğer bunda sorumluysa ben senin elini öpeceğim. Ama bu depremin tam fay hattının geçtiği 3 metre yol asfalt yani beton birleşmiş Hatay Havalimanı'nda.
Kim sorumlu peki? Bak sevgili kardeşim şöyle. Senin mesleğin ne?
Ya benim mesleğim, ben köfteciyim ben.
Neycisin?
Köfteci.
Köftecisin. Bak şöyle.
Evet.
Hayır, kınamak, küçümsemek anlamında değil. Şunun için diyorum. Ben mühendis arkadaşlarla konuştum. Bir yere inşaat yapılırken oranın demiri de çimentosu da yer zeminini önceden ölçülür. Burada deprem riski zaten belli. Türkiye'de o bölgede depremin olacağı kesin. Anlatabildim mi? O deprem riskine göre havalanı yeri seçilir. Ona göre havalanı yapılır. Şimdi ben sana diğer konuları tartışmaya gerek yok. Artık dünya bilim, bilim, bilim çağında yaşıyoruz. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nde, Japonya'da, buralardaki olan depremlerde insanlar ölmüyor da Türkiye'de oluyorsa Yüce Rabbimin bize verdiği aklı kullanmamamızdan kaynaklanıyor. Allah, peygamber hep söylüyor. Diyor ki aklını kullanmayanın üstüne pislik gelir diyor ya. Cancı bu kadar söyleyeyim kapatayım.
Vekilim siz bu kafayla devam edin. Sizin yani bir çivi yok. CHP'nin bir çivisi yok bu ülkede. Havalimanının yerinden fay hattı geçmesinden dolayı Fay hattı geçmesinden dolayı ben orayı sana ispatlayacağım vekilim.
Tamam, sen ezberlediğini konuş sevgili kardeşim. Sana iyi yayınlar. Tamam, olur olur. Tamam, Sağ olun,
Evet vekilim, teşekkür ederiz. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.